Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ÖSYM dilekçe nasıl yazılır ve yollanır sorularına bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Adaylar doldurdukları dilekçeyi PTT kanalı ile ÖSYM DMS bürosuna gönderilebilirler ya da şahsen Karyağdı Sokak No 28 Aşağı Ayrancı Ankara adresindeki ÖSYM Ankara bürosuna verilebilirler. Sınava bir hafta kalıncaya kadar merkezine ulaşan dilekçe işlemi konur. Daha sonra gelen dilekçe işlemi konmaz. Tabi burada dilekçe yazacaksanız ÖSYM dilekçe örneklerini resmi internet sitesinden bulabilirsiniz ya da biliyorsunuz dilekçeler işte yazılacak kurumu ithafen ortaya bir kurumun ismi yazılıyor. Ardından işte konu, işte en sonu sizin isim, soy isminiz, imzanız, bu şekilde dilekçeyi yazabilirsiniz. Dilekçeyi göndereceğiniz adres de ekranda gözükmekte. Burada hangi dilekçe yollanacaksa genellikle itiraz dilekçesi oluyor. Ekranda size bahsettiğimiz adrese yollayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.